Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş Çarşambayı gösteriyor. Ben Ferhan Koseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün hangi başlıkları konuşup yorumlayacağız? Maalesef Avrupa'da camilere saldırılar var. Onlara bakacağız. Almanya'da geçtiğimiz seçimler, hafta sonu düzenlenen seçimler bazı siyasileri, bunların arasına Başbakan Scholz da dahil bazı siyasileri emekliye sevk etti. Peki bu siyasiler emekli olduktan sonra ne kadar maaş alacak? Malum emeklilerle ilgili Almanya'da bir tartışma varken siyasilerde bu durum ne? Ona bakacağız. Yine Almanya'da grip vakaları artarken grip olanlara mektuplar gitmeye başladı. Enflasyon ve maaşlarla ilgili gelişmeler var. Son olarak bugün çocuk parası skandalına değineceğiz. Onunla ilgili de bir detay var. Çok önemli. Tüm bu haberlerin başlıkları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Yayınımıza başlarken e, bana ulaşmak isteyenler Ferhan Koseoğlu'nun sosyal medya hesaplarından ve de yine aşağıdaki telefon numaralarından bana ulaşabilir. Bazen e, bunu hatırlatmakta fayda var çünkü merak eden, soran izleyicilerimiz var. Avrupa'da aşırı sağın alan kazandığı, ırkçı saldırıların arttığı bir dönemde endişe verici bir gelişme Fransa'da yaşandı. Fransa'nın Orleans kenti yakınlarındaki Jargeau kasabasında bir cami gece yarısı yandı. Yangın sonrasında cami kullanılamaz hale geldi. Ancak olayda dikkat çeken bir nokta var. Onu da sizlerle paylaşayım. Caminin bundan bir ay önce ırkçı bir saldırının hedefi olduğu belirlendi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Fransa'da D T İP'e bağlı cami yangında küle döndü. Fransa'nın Jargeau kentinde bulunan D T İP'e bağlı cami yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gece çıkan yangında tamamen küle döndü. Yangının gece saat bir otuz sıralarında son cemaatin ayrılmasından kısa bir süre sonra başladığı bildirildi. Olayda herhangi bir yaralanma yaşanmazken bina kullanılamaz hale geldi. Yetkililer caminin ağır hasar aldığını ve çökme riski taşıdığını belirterek binaya girişin yasaklandığını duyurdu. Yangına müdahale etmek için bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangının çıkış nedeni henüz bilinmiyor. Ancak camiye yönelik bir ay önce de ırkçı bir saldırı meydana gelmişti. Caminin duvarlarına ırkçı ifadeler yazılmıştı.
Dernek yetkilileri saldırı niteliğindeki bu olaylarla ilgili suç duyurusunda bulundu. Yetkililer yangının sebebini belirlemek amacıyla geniş çaplı bir soruşturma başlattı.
Evet, gerçekten e, çok üzücü bir gelişme. Tabii camide yangın çıktı ya da çıkarıldı. Henüz olayla ilgili e, gelişmeleri bilmiyoruz. Olayın nedenini bilmiyoruz. Polis soruşturma başlattı. Ancak bildiğimiz bir şey var. Cami bundan bir ay önce ırkçıların hedefi olmuş. Müslümanları ve İslam'ı hedef alan yazılar yazmışlar caminin duvarlarına, kapısına. Ee, yani ırkçıların bir nevi hedefe koyduğu bir mabetten bahsediyoruz. Bugün de cami neredeyse küle döndü o yangın nedeniyle. Başka bir husussa cami imamı caminin hemen yanında kalıyormuş. Yani yanan yerde imamın evi de var. Allah göstermesin daha kötü sonuçlar da ortaya çıkabilirdi. Şimdi değerli izleyicilerim, buradan tabii bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Fransa'da son dönemde Müslümanlar maalesef ötekileştiriliyor. Ee, geçtiğimiz günlerde Mülüz'de bir saldırı meydana geldi. Saldırı sonrası da yine medya ve bazı siyasilerin dilinde yine Müslümanlar vardı. Yine Müslümanlar hedefe kondu. Tıpkı Avrupa'nın diğer ülkelerinde olduğu gibi. Hatırlarsınız Almanya'da da aynı şeyi yaşadık. Yani değerli izleyicilerim, evet e, işte gördüğünüz gibi siyasilerin ya da medyanın arkasını düşünmeden kullandığı bir cümle, bir konuşma bambaşka sonuçlara neden olabilir. Ee, onun için son dönemde Müslümanları hedef alan saldırıların arttığı bir dönemdeyiz maalesef. Onun için herkesin çok daha fazla sorumluluk alması gerekir. Ee, umarız bu noktada polis e, bu olayla ilgili soruşturmayı hızlı bir şekilde neticelendirir ve sonucu merakla bekliyoruz. Umarız bu olayın altından bir ırkçı saldırı çıkmaz, korkumuz o yönde. Şimdi Almanya'da seçimler sonuçlandı. Tabii seçim sonucunda Başbakan Olaf Scholz'la birlikte birçok siyasi de siyaset arenasından adeta silindi. Bunların arasında F D P Başkanı Christian Lindner da var. Daha önceki hükümette iktidarın ekonomi politikalarının başındaydı ancak bu seçimde tarihi bir yenilgi aldı. Partisi barajın altında kaldı ve her iki lider de siyasetten çekiliyor. Peki emeklilerin yaşam standartlarının daha da geriye gittiği bu dört yıllık iktidar sonrası iktidarın başındaki bu isimler Başbakan Scholz ve Maliye Bakanı Lindner emekli olduktan sonra ne kadar emekli maaşı alacak? İzleyelim.
Almanya'da seçimler sonuçlandı. Birçok siyasetçi Şubat ayında gerçekleştirilen erken seçimlerde elde ettikleri başarısız sonuçlarla siyasetten çekildi. Bu kişiler arasında Hür Demokrat Parti F D P lideri Christian Lindner da var. Ancak Lindner siyasetten çekilse de devletten alacağı ödemeler devam edecek. Alman yasalarına göre eski bakanlara geçiş ödeneği adı altında belirli bir süre ödeme yapılıyor. Bu ödeneğe göre Lindner görevi bıraksa da yirmi dört ay boyunca maaş almaya devam edecek. İlk üç ay boyunca tam maaşı olan aylık on yedi bin dokuz yüz doksan euro ödeme alacak. Sonraki yirmi bir ay boyunca ise bu miktarın yarısı ödenecek. Toplamda iki yüz kırk üç bin euro civarında bir ödeme alması bekleniyor. Ancak Federal Meclis'te on iki yıl milletvekili olarak görev yaptığı için üç bin üç yüz altmış sekiz euro tutarında bir milletvekili emekliliği alacak.
Sehfeld des Bundeskanzlers ist.
Öte yandan Almanya Başbakanı Olaf Scholz da üç yılı aşkın görev süresiyle yaklaşık beş bin yedi yüz euro aylık emekli maaşı alacak.
Evet, e, iki liderin de emekli olduktan sonra alacakları maaşları öğrenmiş olduk. Bu iki lideri özellikle tabii sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, özellikle Lindner daha önce emeklilerle ilgili işte emeklilik yaşını artıralım, emeklilerin maaşlarıyla ilgili başka partilerden gelen, koalisyonun diğer ortaklarından gelen zam yapılması tekliflerini vergi indirimi yapalım, zamı geriye atalım diye geri çevirmişti. Bugün itibariyle kendisi de emekli oldu. Tabii Almanya'da milyonlarca emeklinin çok çok üzerinde emekli maaşı alacak. İşte gördünüz, çalışmadan bakanlık maaşını da almaya devam edecek. Yani orada da e, garip bir durum söz konusu. Almanya'da milyonlarca emekli aylık bin euronun altında. Tabii bu emeklilerde de şu vurguyu özellikle yapmak istiyorum. kırk beş yıl çalışmış emeklilerden bahsediyoruz değerli izleyicilerim. üç dört yıl siyasete atılmış, emekli olmuş insanlardan değil, kırk beş yıl çalışmış ve bin euronun altında maaş alan milyonlarca insan var. Onun için e, tabii bu bir örnek. Umarız önümüzde tabii yeni bir iktidar, yeni bir koalisyon olacak. Yeni koalisyon e, bu emeklilerle ilgili oluşan bu açığı kapatır. Onların da bu enflasyon ve hayat pahalılığı karşısındaki bu kırılgan yapılarını bir nebze olsa da rahatlatır. Şimdi değerli izleyicilerim, griple devam edeceğiz. Almanya'da grip vakaları rekor kırarken uzmanlar salgında zirvenin geride bırakıldığını açıkladı. Tabii sizin de vardır çevrenizde birçok hasta. Hepimiz e, belki hastalık geçirmiş de olabiliriz. Allah'tan e, hastalara da şifa dileyelim. Öte yandan Almanya'da yeni bir durum var. Çünkü grip olan bazı kişilere mektuplar gönderilmeye başlandı. Onun nedeni de haberimizde.
Almanya'da etkisini sürdüren grip dalgasının zirve noktasının aşıldığı düşünülüyor. Yetkililere göre büyük şehirler arasında yalnızca Nürnberg'de vaka sayıları artmaya devam ediyor. Öte yandan grip testi pozitif çıkan bazı hastalar sağlık dairelerinden mektup almaya başladı. Almanya'daki bulaşıcı hastalıklar yasasına göre doktorlar ve laboratuvarlar influenza virüsü tespit ettiklerinde bunu sağlık dairelerine bildirmek zorunda. Almanya genelinde Salgın İzleme Merkezi Robert Koch Enstitüsü'ne gönderilen test sonuçları incelemeye alınıyor. Bu nedenle bazı hastalara sağlık dairelerinden mektuplar gönderilerek hastalığın seyri ve aile içindeki yayılımı hakkında bilgi toplanmaya başlandı. Grip testleri zorunlu olmadığı için doktorların büyük bir kısmı hastaları test etmiyor. Bu nedenle sadece test sonucu pozitif çıkanlar yetkililere bildiriliyor ve sağlık dairelerinden mektup alıyor.
Enflasyon oranlarının gerilediği Almanya'da çalışanların maaşlarındaki artış son on altı yılın en yüksek seviyesine ulaşarak rekor kırdı. Almanya'da ortalama brüt maaşlarda yüzde beş nokta dörtlük artış görüldü. Uzmanlar bu maaş artışlarının sonuna gelindiğini, iki bin yirmi beş yılında maaş artış hızının yavaşlayacağını belirtiyor.
Almanya'da yapılan son araştırma maaşlarda son on altı yılın en büyük yükselişinin kaydedildiğini gözler önüne serdi. Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre iki bin yirmi üçe kıyasla ortalama yüzde üç virgül bir arttı. Bu iki bin sekizden bu yana en yüksek artış olarak kayıtlara geçti. Geçmiş yıllarda yüksek enflasyon maaş artışlarını adeta eritirken iki bin yirmi dörtte enflasyonun düşük seyretmesi ve enflasyon farkı ödemelerinin yanı sıra toplu iş sözleşmeleriyle gelen maaş artışları çalışanların gelirlerini yükseltti. Uzmanlar bu maaş artışlarının sonuna gelindiğini, iki bin yirmi beş yılında maaş artış hızının yavaşlayacağını belirtiyor. Ancak maaşlardaki bu keskin yükselişin bile insanların hayat standartlarını korumaya yetmediği ortaya çıktı. Ekonomi uzmanı Malte Lübker, iki bin yirmi dört yılında elde edilen kazanımlara rağmen reel ücretlerin hala iki bin on dokuz seviyesinin altında olduğunu söyledi.
Evet, e, maaş artışları ne kadar rekor kırsa da hayat pahalılığı karşısında maalesef e, bana göre ezildi. Çünkü tabii ki bu araştırma e, Almanya İstatistik Kurumu sadece maaş artışlarını baz almış. Ancak şunu vurgulamakta fayda var. E, iki bin on dokuz iki bin on sekize göre hayat pahalılığı ne derece artmış? O ikisini karşılaştırmak gerekir. E, mesela iki bin on sekizde bilen izleyicilerimiz varsa lütfen yorumlara yazsın. Mesela Almanya'da bir pirincin fiyatı ne kadardı, bugün ne kadar? E, işte bir tereyağının fiyatı ne kadardı, bugün ne kadar? Yani maaşlardaki artışı rekor diye sunup hayat pahalılığını görmezsek olmaz. Bu rekorun üzerinde bir hayat pahalılığıyla karşı karşıyayız. Gıda enflasyonuyla karşı karşıyayız. Onun için ne kadar da bu maaşlardaki zamdan bahsetsek de çalışanlar maalesef bu enflasyon karşısında ezildi. Kaldı ki Almanya'da çalışanların belki birçoğu bu maaş artışlarını da alamadı. Onu da vurgulamak gerekir. Şimdi Almanya'nın gündemini sarsan bir dolandırıcılık skandalıyla devam edeceğiz. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Duisburg şehrinde resmi kayıtlarda onlarca çocuk için çocuk parası ödendi ancak aslında ortada böyle bir çocukların olmadığı tespit edildi. Sosyal yardım dolandırıcılığının önüne geçilmesi için önemli bir örnekti ve bununla ilgili kurumların ilerleyen dönemde daha sert tedbirler alması bekleniyor.
Almanya'da büyük bir sosyal yardım dolandırıcılığı ülke gündeminde. Ülkenin Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yer alan Duisburg şehrinde bir apartmanda resmi kayıtlarda bulunmayan elli dokuz çocuk için devlet tarafından çocuk parası ödendiği tespit edildi. Başta Romanya ve Bulgaristan'dan gelen göçmenlerin yaşadığı bu binada polis ve belediye yetkilileri tarafından yapılan baskında tüm daireler ve sakinler kontrol edildi. Yapılan incelemeler sonucunda çocuk paralarının gerçekte var olmayan çocuklar için ödendiği ortaya çıktı. Yetkililerin uzun süre duruma göz yumduğu iddia edilirken olay kamuoyunda büyük tepkiye neden oldu. Şimdi bu dolandırıcılığın nasıl gerçekleştiği ve sorumluların kimler olduğu araştırılıyor. Almanya'da sosyal yardım dolandırıcılarına yönelik baskınların ilerleyen dönemlerde daha da artması bekleniyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.